Araf suresinde Hazreti Musa'nın sözü var. Araf suresinde hani o otuz gece çıkıyor, ondan sonra bir on gece daha ilave oluyor. Sonra dönüyor bakıyor ki ortalık karıştı. Hazreti Musa kardeşini tartaklıyor, bunu sakalından tutuyor filan. Onu sakalından tutuyor. <laughs> Orada diyor ki adam sakal bırakmak diyor, bak, bak burada geçiyor diyor. Sakal bırakmak orada geçmiyor. Olan sakaldan tutuyor yani. Başka bir şey yok. Yani, yani yalandan hüküm çıkarma Allah'ın kitabından. Yüzüne diyor jilet vurmak haramdır. Yandık biz. Yani jilet vurmak usturayla olsa olur mu yani? Veya bir de böyle başka bir teknikler var yani. Dinin, dinin böyle kolay kısmıyla ilgilenip istediğini cennete, istemediğini cehenneme postalama şeyleri, kalemleri üretilmiş. Onun için Kur'an'ın anlattığıyla başı hoş değil. Peygamberimize benzemek için sakalı bırakan onun karşılığında ödül alır Allah'ın izniyle. Elbet. Hiç orada benim tereddüdüm yok. Ama sakal bırakmak dinin gereğidir dedim mi delilsiz kullanırsın. Sakal kesmek haramdır dedim mi delil isterim ben senden. Haramsa Kur'an'da olur bu. Kur'an'da var mı böyle bir şey? Yok. Kim kıldı bunun haramlığını? Kim haram yaptı? Allah'tan başka haram kılabilen olur mu yani? Allah bir koalisyon şeklinde mi haramlar helaller belirliyor yani? Olmaz. Olmaz. Öyle, öyle cımbızlama o yandan bu yandan çekerek Kitabullah'ın adresini değiştirmenin bir alemi yok. Sakalı olanlara selam olsun, onlara muhabbet beslerim ama sakalı olup da sakalı olmayanlara hor gözle bakmak Müslümana yakışmaz.